Merhaba, şimdi ev tanıtımı yapacağım. Şurada kömür falan koydum buralara. Şuraya yiyeceklerimi koydum. Şurada vallahi boş. Şurada kekler var. Evet. Şurada giyecekler. Şurada da aynen öyle. Şurada aynen öyle. Şurada. Burada ne var? Burada kılıçlar falan var. Burada yukarıda ne var? Yukarıda T N T falan koydum. Pek belirli bir şey yok. Şimdi kılıçlar var. Kendimde de diamond'ım var zaten. Gizli odama girsem mi girmesem mi? Burası. Aşağıdan depo var. Oraya girebiliyorsun. İçeriye hemen girmeyeyim. Yukarı çıkayım istiyorsanız hemen yukarı. Evet, burada bir yatak var. Başka da bir şey yok aslında. Burası yatak odası. Yukarı çıkalım hemen şuradan. Hı. Şuradan yukarı çıktık. Şurada kurtlar var. Şu kurtları besleyecek eşyam yok. Gene aynı şeyden yaptım. Kekimiz bolken yapalım. Şuradan geçelim. Şu zıplama. Şöyle geçelim bundan. Allahu Ekber. Şuradaki yeri göstereyim hemen. Şuradan aşağı zıplayayım.
Çok uzun iş aşağı inmek. Ondan yapıyorum. Şuradan hemen köye gidelim. Köyle karşılaştım. Evet, köye gidelim. Öf, arada suçsuzlar da arada gitti. Neyse. Ya da şunu ekelim. Tamam. Bu ne yiyordu? Buğday geldi herhalde. Hatırladığıma göre. Evet. Gel canım. Gelmiyor. Akşam mı oluyor lan? Evin de görünüşü böyle aslında. Pek bir şey yok evde. Şuradan bakalım bir şeyler yapalım. Ne yapsam? Obsidyen yapsam. Aman obsidyen değilmiş işte. Çok bilmiyorum zaten oyunu. Bakın şurada yerim var da hiç göstermeyeyim size. Bu videomun da sonuna geldik. Abone olmak istiyorsanız hemen abone olun.